Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda televizyona üçlü priz çekeceğiz. TV kablosu çekeceğiz arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. Normalde televizyonun ve prizin yeri burada. Buraya gardırobı geldiği için yeri kurtarmıyor. Şöyle karşı duvara montaj yapmışlar arkadaşlar. Biz elektrik hattını, priz hattını buraya taşıyacağız. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar işimizin temiz olması için kanalı kapının pervazına sıfıra sıfır götürüyoruz. Ortadan götürmüyoruz. Prizlerin üstünden kablo çıkışı alacağımız için kanalın kenarlarını kablo çıkacak şekilde açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en müsait yer burası olduğu için mecbur buradan çekiyoruz. O da kapının üstü oldu.
Arkadaşlar TV kablosunu bağlarken en çok yaptığımız hatalar, şu folyoyu kesmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu folyoyu keserseniz sinyaliniz %100 olsa da sinyal vermeyecektir. Evet arkadaşlar, işlemimizi sonlandırdık. Testimizi yapacağız. İşimizi teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar, bizim işimiz bu kadar. İşimizi şöyle kısaca gösterelim. Prizimiz normalde buradaydı. Daha önceki oturan arkadaşımız kardolabının olduğu yerde kullanıyormuş. Tabi herkesin kullanma şekli farklı olduğu için burada müşterimiz karşı duvara taşımak istedi. Biz de bu şekilde işimizi temiz bir şekilde bitirdik arkadaşlar.
Badem var, var, leblebi Çorum'un. Bu da Urfa usulü misafirperverlik. Çadır.
Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.